Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'da bugün tam anlamıyla bayram vardı. 30 yıl aradan sonra XARIBÜLBÜL Müzik Festivali düzenlendi. Festivalin açılışını da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptı.
Karabağ'ın incisi, Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'da bir tarihi an daha. 30 yıllık aradan sonra şehirde yeniden XARIBÜLBÜL Müzik Festivali düzenlendi. Cıdır Ovası'nda Azerbaycan ezgileri yankılandı. Festivalin açılışını Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptı. Halkı tebrik etti. Birlik, dönüş ve onur bayramını kutluyoruz dedi.
Bugün ölkəmizin tarixində əlamətdar bir gündür. Uzun fasilədən sonra Cıdır düzündə hər birimiz üçün müqəddəs olan Şuşada XARIBÜLBÜL FESTİVALI keçirilir. Biz bu günü səbirsizliklə 30 il gözləmişik. 30 il vətən həsrəti ilə yaşamışıq. Xalq birləşdi, xalq həmrəylik göstərdi, bir yumruq kimi birləşdi və bu qələbəni Azərbaycan xalqı qazandı. Bundan sonra XARIBÜLBÜL FESTİVALI Şuşada hər il keçiriləcək.
İlham Aliyev müjde de verdi.
Bu münasibətlə sizi və bütün Azərbaycan xalqını ürəkdən təbrik
Şuşa'da bazı imar çalışmalarının tamamlandığını açıkladı. Onlardan biri kentin sembolü olan Yukarı Gövher Ağa Camii.
edirəm. Yuxarı Gövhər Ağa məscidi təmir edilib və sabah orada bayram namazı qılınacaq. Bugün Ramazan bayramı ərəfəsində Şuşada yeni möhtəşəm məscidin təməli qoyuldu. Bugün ermənilər tərəfindən qurudulmuş Natavan Xanqızı bulağından su gəldi. Bütün bunlar böyük rəmzi məna daşıyır. Bax, bizim qayıdışımız budur. Yaşasın Şuşa, yaşasın Qarabağ, yaşasın Azərbaycan.
Aliyev'in konuşmasının ardından konser başladı. Azerbaycan türküleri Cıdır Ovası'nda yükseldi, Şuşa dağlarını inletti. Azerbaycan'da yaşayan bütün etnik azınlıklar da sahneye çıktı. Şarkılar söyleyip halk dansları sergilediler. XARIBÜLBÜL FESTİVALI Şuşa 1992 yılında işgal edilene kadar her yılın Mayıs ayında düzenleniyordu. Azerbaycan Şuşa'yı kurtardıktan sonra festival yeniden kente döndü. 2 gün sürecek festival Haydar Aliyev Vakfı'nın organizasyonuyla gerçekleştiriliyor.